Herkese merhaba, ben Erkan Kandemir. Videoma başlamadan önce kanalıma abone ve bildirim açarak önceden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Ve Ağrı'dan Antalya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Öyle mi oluyordu? Hayır, bir dakika, Antalya'ya gitmeyelim. Önce bir terminale geçiyoruz arkadaşlar. Seçiyoruz. Seç. Diğer arkadaşlar, İzmir'e gitmeyi düşünüyoruz. İzmir, İzmir, İzmir. En sonunda olması gerekiyor. Evet. Evet. Şimdi İzmir'e gitmek için seferimizi ayarlıyoruz arkadaşlar. Ağrı'dan İzmir'e gidiyoruz arkadaşlar. Gece saat on ikiden başlıyor. Hayır, on ikide başlamasın ya. Sabah yedide, yedi buçuk, sekiz, dokuz. Saat onda otobüsümüz gidecek. Başka ne var? Biraz yükseltelim ya, böyle bir şey olur mu ya? Hadi yüksel, yüksel, yüksel. Var ucuz yani. Normalde en az iki yüz lira olması gerekiyor ama hani gerçekten bu firma şahane bir firma arkadaşlar. Yani size şiddetle e, öneriyorum arkadaşlar. Hatta numarasını isteyen varsa arkadaşlar, Google'de firma ismini şimdi söyleyeceğim, o firma ismini yazıyorsunuz ve iletişim numarası orada vardır. otuz sekiz yolcuyla Ağrı'dan İzmir'e gideceğiz. Evet arkadaşlar. Ve Doğu Beyazıt'ın, hatta Ağrı'nın en güzel ve en büyük şirketlerinden biri olan tek şirket arkadaşlar. O da Doğu Anadolu. Hemen etrafına bir bakalım. Diyeceksin abi hangi otobüse bu? Doğu Anadolu arkadaşlar. Ve otobüs şahane. Amblemi güzel. Şöyle. Ön tarafına geçelim. Aa diyeceksin. Evet, otobüs burada. Üst katta, üst katımız da var. Arkadaşlar güzel dönüyor mu? Bak güzel dönüyor. Aa. Evet, şimdi biraz Ağrı'da yolcumuzu ağıralım ve yolumuza devam edelim, değil mi? Ne diyorsunuz? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yukarıda ha. Buraya tam isabet et demiş. Hop. Pıst. Pıst. Evet.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Aho, nasıl bir şey yaptı ben anlamadım.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Evet.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Bagaj ön kapı. Bagaja bakalım. Bagaj bir tane mi? Allah Allah. Subhanallah. Neyse, Doğu Anadolu, Doğu Anadolu. Hem de lider arkadaşlar. Lider Doğu Anadolu. Ne yazıyor ön tarafımızda arkadaşlar? Erkan Kandemir. Demek firma ismi Erkan Kandemir. Hızlanalım hadi, hızlı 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 hızlı. Dolduralım. otuz sekiz yolcu az yolcu ama otuz sekiz yolcu ile biraz da neyse bir şey olmaz.
Rota oluşturuldu.
Arabayı çalıştıralım. Buradan bir çıkalım. Allah büyüktür. Bakın dönebilir miyim? Dönebilir miyim? Allah arkadaşlar var ya. Vallahi helal olsun bana ya. Neyse. Evet.
Sola dönün.
Pardon, pardon, pardon.
Sağa dönün.
Ne oldu polis bey, ne oldu? Ne oldu polis bey, polis bey, ne oldu? Neyse demeyecek.
Düz devam edin.
Kesin oraya var yine. Evet. Verdiğimiz paraya değer, çok konforlu. Teşekkür ederiz. Tabii ki konforlu. Gerçek hayatta da konforlu arkadaşlar. Firmalardan en güzel firma arkadaşlar Doğu Anadolu. Size tavsiye, şiddetle tavsiye ediyorum. Yani çok güzel bir firma. Temiz bir şekilde gidersiniz. Hizmet konusunda e, çok şahane bir hizmet. E, kendisi firması da benim akrabam firması arkadaşlar. Yani aklınızda kalsın. E, iletişim kurmak isteyen varsa, abi ben de bilet kesmek istiyorum bununla. E, Ağrı'ya gitmek istiyorum diyen varsa arkadaşlar, YouTube'a da yorumlarda yazıp ben size iletişim numarasını da verebilirim. Hatta Google'de de e, Doğu Anadolu e, lider Doğu Anadolu yazarsanız orada iletişim numaramız da var arkadaşlar. Yani firmanın iletişim numarası. Hani benimle alakası değil ama ha, bir faydası var mı var mı? Yok tabii ki yok ama tabii ki sonuçta akraba.
Yani gönül ister ki e, benim e, eskiden babamın otobüsü de vardı arkadaşlar. Yani bunlar bir de Doğu Anadolu öyle bir şey yok yani. Bunlar yeni yeni çıkmış.
Sola dönün.
Bunu yani gerçekten hatır için yapmıyorum. Hani bu firma gerçekten güzel bir firma, tamam, çok güzel. Şu an sonuçta akraba firması. İsterdik, gönül ister ki e, insan gibi birbirimize e, saygı, sevgi bir şekilde yaşamamızı nasip etmesi isterdik ama maalesef şimdiki öyle bir sisteme girmiş ki kim kime duyma. Neyse hızlanalım. Onlar kendini bilir. Yani bu şekilde gidiyor. Ama e, şeylerde İstanbul'a, İzmir, Antalya'ya gitmek isteyen varsa arkadaşlar Doğu Anadolu ben size tercih ederim bak. Gerçekten yani Doğu Anadolu başka bir herhangi bir firmaya benzemiyor. Ve e, kendine çok emin bir firmadır arkadaşlar. Ve şiddetle tavsiye ederim. Yine siz bilirsiniz. E, gönül ister ki aa, adam bak burada ne diyor. Klima açalım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Bak onu dediğin diye bak, gördün mü arkadaşım?
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Evet.
Afiyet olsun.
Ya diyeceğim Doğu Anadolu. Neden Doğu Anadolu? Tabii ki Doğu Anadolu arkadaşlar. E, akrabamın e, firması arkadaşlar. Onun için paylaşım yapıyoruz. Yoksa ben normalde paylaşım yapmazdım. Gerçeğini konuşalım. Ama akraba oldu mu e, kimseye gönlünü kırmak istemiyorum. E, mesaj çekti benim bir tane akrabam. Dedi abi ya e, niye yabancıların firmasını çekiyorsun? Bu senin amcanın firması değil mi? Tabii ki doğru söylüyorsun dedim. E, zaten niyetim vardı onu paylaşmaya. Yani bunu yani sen istedin diye, yani sen istedin diye ben şey yapmıyorum, paylaşmıyorum arkadaşım. E, pardon. Her şeye çarpmak kayıp değil mi? Çarpmak ama ben sanki bilerek mi yapsam kardeşim? Hadi bunu geç ya. Hadi biraz daha hızlanalım arkadaşlar ve biraz da içine bakalım. İçi nasıl? Aho. Arkadaşlar formunu biraz yükseltelim.
Aa, böyle güzel benim için daha güzel. Aha. Ee, emniyet kemerimizi bağlayalım.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Oho, korktum lan.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Yalnız biraz hızlanalım.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Hani bu koltuğu otuz sekiz mi? Tamam. Yani
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız. Sağdan çıkın.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet arkadaşlar, varışa geldik arkadaşlar. İzmir'e geldik. Ağrı'dan İzmir'e ve yolcumuzu indireceğiz ve videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Siz de eğer Doğu Anadolu çok güzel bir firma diyenler varsa, beğeni ben gibi düşünen arkadaşlar varsa videomuzu beğensinler arkadaşlarım. Bakalım kaç kişiyiz ve hangi firma, bak arkadaşlar dört firma paylaştım. dört firmadan hangisi daha güzelse arkadaşlar videomuz sadece beğenilecek arkadaşlar. Ve en çok beğenilen firma bir ki en güzel firma olur. Yani en kısa zamanda orada yüz yüze çekim yapacağız arkadaşlar. Canlı otobüs firmasını yüz yüze çekeceğiz. Hangi firma olursa olsun, bak sadece Doğu Anadolu'da yani en çok izlenen e, videomuzu çekip ve o firmaya gidip bir de canlı videomuzu çekeceğiz arkadaşlar. Ve ne zaman başlamış, ne zaman kurulmuş hepsini tek tek şey yapacağız arkadaşlar. Tek yapmanız like yapmanız ve bana bol bol destek yapmanız arkadaşlar. Ve bu firmadan sonra Iğdır'a geçeceğiz arkadaşlar, bilginize.
Herkes kendine bir reklam oluşturmaya çalışıyor. Ben de.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet, Doğu Anadolu İzmir'e geldik arkadaşlar.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Hemen bagajımızı açalım mı? Evet, açalım.
Esenlikler dileriz.
Doğu Anadolu çok güzel olmuş diyenler varsa arkadaşlar videomuzu arkadaşlar gerçekten beğensinler. Ee, cezamız var mı? Ceza var mı? Ceza yok. Çok çarptı, çarptığımız halde cezamız yok. Ağrı İzmir. on yedi dakika. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.